Selamlar, sevgiler. A'dan Z'ye Binance rehberine hoş geldiniz. Bu video serisinde Binance'e üye olmaktan başlayıp e, Binance'in detaylarına kadar ineceğiz. İlk videoda Binance'e nasıl üye olacağınızı anlatacağım. E, öncelikle binance nokta com sitesine giriyoruz. Dilerseniz videonun açıklama kısmına bir link bırakacağım. E, siteye girerken dikkatli olmanız gerekiyor. Bazen fake siteler olabiliyor. Aşağıdaki link benim referanslı linkim. Dilerseniz oradan üye olabilirsiniz. Siteye girdiğinizde e, Register butonuna basıyorsunuz. Buraya e-mail adresinizi, altına bir şifre belirliyoruz kendimize. Şifreyi tekrar yazıyorum buraya. Ve e, burada Referral I D diyor. E, aşağıdaki linkten üye olduğunuzda böyle bir şey çıkmayacak. E, I agree to Binance Terms of Use diyoruz. Yani kullanım şartlarını kabul ediyorum e, yerine tikledikten sonra Register'a tıklıyoruz. Bize küçük bir bulmaca çözdürüyor. Bunu, puzzle'ı tamamlamamızı istiyor. Tamamladıktan sonra e, üyeliğimiz tamamlanıyor. Parolayı kaydetmek ister misiniz diyor. Şimdi değil diyorum. Şimdi diyor ki senin bu vermiş olduğun e-mail adresine bir onay maili gönderdim. O maili onayladıktan sonra tekrar geri dön diyor. Mail adresime girdiğimde şu şekilde bir mail geldiğini görüyorum. Tıklıyorum üzerine. Verify email butonuna basıyorum. Evet, hesabım aktif edildi. Daha sonrasında şuradaki login butonuna basarak hesabıma giriş yapıyorum. Mail adresimi ve şifremi yazdım. Login butonuna basıyorum. Bana tekrar bir puzzle çözdürecek. Hesabıma giriş yaptım. Burada bana bazı uyarılarda bulunuyor. Diyor ki Binance nokta com sitesine girdiğinden emin ol diyor her seferinde. Ee, kesinlikle bir plugin yükleme diyor. Ee, herhangi bir e, Binance e, Binance'ten arandığınızı söylendiğinizde buna inanmayın diyor. Herhangi bir numarayı aramayın. E, two F A kod, onu birazdan göstereceğim nasıl aktif edeceğinizi, hesabınızı nasıl güvenli bir şekilde e, koruyacağınızı. Bu kodları diyor kimseyle paylaşmayın. Altında da hiç kimse, hiçbir kimseye Binance destekten bile olsa mail geldiğinde kimseye herhangi bir kripto para göndermeyin veya başka dolar da göndermeyin. Hiçbir şekilde para göndermeyin diyor. Bunların hepsini işaretliyorum. Hepsini anladım diye. I understand continue butonuna basıyorum. Şimdi bana hesabını nasıl korumak istersin diyor. S M S doğrulamasıyla mı, Google Authentication'la mı? Ee, biz bunu kullanmayacağız çünkü bildiğim kadarıyla Türkiye'de çalışmıyor S M S doğrulaması. Google Authentication kullanacağız. Bunu kullanabilmek için öncelikle telefonumuza Google Play Store'dan ya da App Store'dan, Apple kullanıyorsanız eğer, Google Authenticator uygulamanız, uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra buna tıklıyoruz.
Burada e, indirme, nerelerden indirebileceğimizi gösteriyor. Next step diyorum. Bana burada bir kod veriyor ve şurada bir e, kurtarma kodu veriyor. Bu kodu mutlaka bir kağıda, bir yere yazarak saklamanız gerekiyor. Mutlaka saklamalısınız bunu. Daha sonrasında telefonumuzdan Google Authenticator uygulamasına girip sağ üst köşede bulunan artı butonuna, yani yeni bir hesap ekle butonuna tıklıyoruz ve ekranda gördüğünüz kodu kameraya okuttuğunuzda e, ekranınıza bir e, authentication kodu, sürekli yenilenen bir e, authentication kodu gelecek. Next step diyorum. Bu kodu mutlaka kenara kaydet diyor. Kaydettikten sonra next step diyorum. Buraya şifrenizi giriyorsunuz. Burada da e, o sırada telefonunuzda authentication kodda altı haneli bir kod oluşacak. O kodu da buraya girdiğinizde ve Enable Google Authentication dediğinizde bu adımdan sonra artık Binance'e her girmeye çalıştığınızda sizden o altı haneli yenilenen kodu isteyecek. Kodu girdiğinizde ancak hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Bu sayesinde, bu sayede e, kötü niyetli kişilerden hesabınızı korumuş olacaksınız.